1826 yılında Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasının ardından Osmanlı'nın yenileşme hareketleri hız kazandı. Sultan Abdülmecit, 1839 yılında tahta geçtiğinde hala Topkapı Sarayı'nda kalıyordu. Ancak, batılı okullarda eğitim almış ve batılı anlamda yetişmiş ilk padişah olarak modern bir saray inşa etmek istedi. Boğaza nazır kendine uygun bir arazi bulamayan Abdülmecit, boşalan Osmanlı hazinesine rağmen denizi doldurarak arazi oluşturmayı tercih etti. O dönemde sarayın bulunduğu yerin tepe tarafları hala boş olduğu için eşkıyalar kol geziyordu. Bu nedenle İstanbul'a yeni göç edenleri bu tepe bölgesine yerleştirdi ve buraya Mecidiyeköy adı verildi. Bu süreçte Topkapı Sarayı, mahzen ve kutsal emanetlerin saklanması amacıyla kullanıldı. Abdülmecid'in harcamaları Osmanlı maliyesini zorlamış ve abisi Abdülaziz'in tepkisine yol açmıştı. Abdülaziz, tahta çıktığında kendisi için yazlık olarak Beylerbeyi Sarayı'nı, lüks eğlenceler için ise Çırağan Sarayı'nı yaptırdı.